Hepinize selam kıyınlarım. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekne turu yapıyoruz. Ve tekne turunda da sizi çekmek isterim. Özür dilerim, çok çok videom gelmiyor. Çünkü çok fazla işimiz var burada artık. Ev şeyi çekeceğim çünkü ev eşyaları geldi. Ev turu. Yani şu an böyle değişik değişik gemiler var. Bir pandalı gemi var arkadaşlar. Galiba ona bineceğiz. Kübra teyze, pandalı gemiye mi bineceğiz? Pandalı gemiye mi bineceğiz Kübra?
Gemiye bineceğiz aşkım.
Evet, Kübra teyzenin dediğine göre ayıcıklı gemiye bineceğiz.
Çekeyim, ver ver. Bak şöyle yapalım, senin güzelliğin görünsün. Hadi.
Evet arkadaşlar, gelin. Şimdi arkadaşlar. Anne, göster bir buraları.
Babaya bak, babaya bak.
Yani bilmem ama galiba yaklaştık.
Bizi niye çekmiyoruz da sormasayıp hep kendinizi çekin, bebelerinizi çekin.
Ben Queen'inizin annesiyim. Ben doğurdum onu. Dur sen gelme, ben seni böyle çekeceğim.
Anne, seni zaten biliyorlar.
Beni biliyorlar ama daha çok bilsinler.
Merhaba,
Heh. Evet Queen. Bu da küçük Queen. Queen. Queen, küçük Queen. Miu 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 miu.
Atlas. Atlas. Atlas King'i gösterelim. King. King. Ben ne yapayım? İşte küçük prenses.
Ay şimdi bitmiş neredeyse yani.
Bu kadar yeter. Şimdi gidiyoruz. Let's go. Arkadaşlar, şimdi teknede görüşürüz.
Değiştiler diyeceğim.
Arkadaşlar, birazdan ayıcıklı gemiye gireceğiz. Birazdan.
Hatırlıyor musun? Daha ileride mi?
Hı?
Daha ileride mi?
Ha, şurada.
Arkadaşlar, gördünüz mü? Ben gördüm. İşte değil mi? Bakın arkadaşlar. Orada bir yerdeydi.
Evet.
Gördüm gerçek. Aa, bakın bakın bakın. Şurada şurada. Arkadaşlar, şurada ayıcıklar var. Gördüğünüz gibi. Aa anne, biri arıyor. Biri arıyor.